Hayırlı akşamlar Kandıra'nın Sesi takipçileri. 95 yılından bu yana Kandıra'nın Sesi gazetesi ve internet habercilik, son olarak da video haber ve röportajlarımızla zaman zaman birlikte olacağız inşallah. Bu akşam Kandıra'nın Döngelli Köyü Mahalle Muhtarı ve Kandıra Belediyesi'nde zabıta görevi olarak görevinde bulunan Barış Yaşar kardeşimizle başından geçen koronavirüsü tedavisini bizlere anlatacak. Barış Yaşar kimdir diyelim?
Barış Yaşar kimdir Ünal Bey? Barış Yaşar 91 doğumlu, Yedi Göbek Kandıralı, Kandıra'nın çocuğu, Kandıra'nın evladı. Hani nasıl deriz? Has manav. Bir kardeşinizim. Evliyim. 10 yıllık bir evliliğim var. Bu evlilikten 2 tane kız evlada sahibim. Allah bağışlarsa. Kandıra Belediyesi <clears throat> Zabıta Amirliği'nde çalışıyorum. 7. yılındayım Kandıra Belediyesi'nde. Ve 2019 31 Mart yerel seçimlerinde Döngelli Mahalle Muhtarlığı'na aday olduk, kazandık ve ortalama 1-1,5 yıldan bu yana muhtarlık görevimizde de iştirak ediyoruz. Kısacası Barış Yaşar bu. Lise mezunuyum. Elektrik, elektronik. Allah'a şükür. Kandıra'dayız. Kandıralıyız. Kandıra'dan kopamayız. Kopamıyoruz. Ve kopmak da istemiyoruz. Cennet bir memleketimiz var. Çok güzel bir ilçemiz var. Ki bugünlerde de Kandıra'mızın değerinin daha fazla anlaşılacağını, sahillerimizin, özellikle çiftçimizin ve tarım ve hayvancılıkla uğraşan insanların değerinin daha da bilineceğini düşünüyorum şu süreçten sonra.
Evet. Evet. Öncelikle geçmiş olsun.
Çok sağ olun Ünal Bey. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Bu koronavirüsü nasıl kaptınız?
Ya şimdi Ünal Bey, bu iş öyle bir iş ki üzerinize boya bulaşsa hani düşünürsünüz ya, geçmişe bakarsınız, bir ben şuradan geçtim, burada bir duvar boyanıyordu, oradan üzerime bulaştı dersiniz.
Evet.
Veya bir üzerinize kömür lekesi bulaşsa ben bugün kömürcüye girdim, oradan bana kömür bulaştı dersiniz.
Evet.
Ama bunun ne rengi var, ne tadı var, ne kokusu var, ne görüntüsü var. Hani bunu nereden kapmış olduğumuz, nereden kapabileceğimiz gerçekten bilmek çok zor. Yani direkt böyle pozitif biriyle temas etmediyseniz eğer bunu bilmek çok zor.
Evet.
Bizim de gerçekten tahminimiz dahi yok.
Evet.
O yüzden şundan kaptık veya buradan kaptık diyemiyoruz.
Evet.
Zaten en büyük sıkıntı da bu. Bu virüsün bu kadar kolay, bu kadar çabuk yayılmasının en büyük sebeplerinden birisi bu. Bir görüntüsünün, bir objesinin olmaması.
Evet. Şimdi hem Kandıra Belediyesi'nde zabıta olarak görev yapıyorsunuz, hem de Kandıra Döngelli Köyü muhtarı olarak mahallenize hizmet ediyorsunuz.
Evet.
Evet. Bunlarla ilgili
2019 31 Mart seçimlerinde Allah'ın izniyle mahallemden, özellikle mahallemin gençlerinden gelen büyük istek üzerine, talep üzerine bu yola çıktık. Bir adaylık sürecine girdik ki bunu sizler de Allah razı olsun yakinen bu süreci biliyorsunuz. Alnımızın hakkıyla 3 adayın içinden çıktık. Bu bir bayrak yarışı, hizmet yarışı. Galip gelen taraf biz olduk. Seçimden bu yana mahallemde muhtar olarak elimden geleni ailemden, eşimden, çocuklarımdan feragat ederek fazlasıyla yapmaya çalıştım ve buna devam edeceğim de. Kandıra'nın en genç iki muhtarından birisiyim. Ve gençlerin de önünün açılabilmesi için benim güzel bir pusula olmam gerekiyor. Bir örnek olmam gerekiyor. Yani gençlerin bütün ağırlığı benim üzerimde şu an.
hı.
Onlara örnek olup gençlerin yolunu açmam gerekiyor. Belediye olarak da zabıtalık görevimiz devam ediyor. Allah'a şükür kesinlikle muhtarlıkla zabıtalığı hiçbir zaman birbirine karıştırmıyorum. Günde 8 saat zabıtalık görevimi fazlasıyla icra ediyorum. Kalan vaktimde de mahalleme vakit ayırıyorum, aileme vakit ayırıyorum.
Şu ana kadar bir problem, bir sıkıntıyla karşılaşmadık. Tabii ki bu virüs sürecinde zorlandık.
Evet.
Gerçekten zorlandık. Bilmediğiniz bir şey. Hani bir grip değil, şey değil, hani ama çok dikkat ediyordum dışarıya karşı.
Hı.
Gerçekten hem kendime bulaşmasın diye hem başkalarına bulaştırmayayım diye çok dikkat ediyordum. Ki zaten iş ortamında da köyümde, mahallemde de, vatandaşlarımda da pozitif çıkmaması benim ne kadar dikkat ettiğimin bir göstergesidir.
Evet. Şimdi evet.
O yüzden kurallara uyduk.
Evet. Barış Bey, biliyorsunuz bugünlerde en çok insanların bu koronavirüsünden korunmak noktasında her türlü önlemler alınmasına rağmen dikkat etmesi gereken konular, hangi hususlara dikkat etmesi gerekir? Siz yaşamış, görmüş olarak değerli izleyenlerimize bu konuda ne tür tavsiyelerde bulunursunuz?
Zaten Ünal Bey, şu an devletimizin almış olduğu kararlar gerçekten çok yerinde ve elzem. En azından maske konusunda gerçekten vatandaşlarımız tamam artık bayağı bir bilinçlendiler, bilgi sahibi oldular. Ama hala bu işi böyle ya bana bir şey olmaz, ben eski toprağım veya ben gencim diye hala umursamayanlar, böyle afaki konuşanlar var. İnanın biz genç olmamıza rağmen, ki benim eşim benden 2 yaş küçük, 25-26 yaşında, o kadar etkiledi ki bizi. Hani anlatsam, hani anlatmak da bitmeyecek bir şey. O eklem ağrıları, o kemik sızıları, hani bunları yaşamamak için sosyal mesafeye, yani kalabalık ortamlarda bulunmamaya, gereksiz yere marketlere veya oralara buralara gitmemeye dikkat etmeleri lazım. Ki zaten sokağa çıkma yasakları şeyler bunlar için. Ortalık biraz daha ferahlasın, kalabalık ortam oluşmasın diye. Ya devletimizin almış olduğu kurallara uyarsak zaten yeterli oluyor.
Evet. Bu nasıl bir belirti oluştu?
Olacağını düşünüyorum.
Nasıl anladınız veya nasıl bu kanıya varıldı?
Ya bizim sürecimiz 2 gün önce filan benden eşim başım ağrıyor, ateşim var gibi, işte boğazlarım ağrıyor gibi şikayetleri vardı. Ondan sonra 1-1,5 gün sonra aynı belirtiler bende de uç göstermeye başladı. Ve bunun üzerine de biz sürekli insan içinde vatandaşın hizmetine mahsus olduğumuz için kimseyi riske atmamak adına Kandıra Devlet Hastanesi aciline başvurduk. Gece saat 1.30 gibiydi. Belirtilerimiz ikimizin de aynı olunca bunun normal bir grip olmayacağını düşündük. Ve televizyonda ve kamu spotlarında da söylediği belirtileri taşıyorduk. Hani bu nedir? Sırt ağrısı, böbrek ağrısına benzer bir böbrek bölgesinde ağrı, boğazlarda içeriye doğru bir yanma, öksürük ama böyle kuru, hafif böyle kuru tarzı bir öksürük. O yüzden gittik, başvurduk. Allah razı olsun, gerçekten sağlıkçılarımız girdiğimiz andan itibaren çok titizlikle bizim testimizi aldılar. Ve bize dediler ki testin sonucu gelene kadar kesinlikle dışarıya çıkmayacaksınız. Negatif veya pozitif çıksa dahi almış olunan kural kanun bu. Evde kalacaksınız 14 gün boyunca. Dedik, devletimizin almış olduğu karara boynumuz kıldan ince, uyuyacağız, uyumak zorundayız. Testimizi verdik. 2 veya 3 gün sonra bize pozitif tanısı konuldu. Eşim ve benim pozitif çıktı. Allah'a şükür kızlarımın testi negatif çıktı. O kadar da durumumuz ağır değildi. O yüzden evde biz bu süreci atlattık. Evde ilaç tedavisine başladık. Çok hızlı bir şekilde. Ama gerçekten devletimiz o kadar büyük ki ben bunu hani hepimiz basını gündemi takip ediyoruz. İnanın günde 10 kişi, yani sağlık kuruluşundan 10 kişi arıyor veya geliyor. Bizim testlerimizi yapıyor, bizim muayenemizi yapıyor. Biz koronalıyız ya, hani biz bilinmeyen bir hastalığa sahibiz. Günde en az 10 kişi bizde irtibata geçiyor. Hani o kadar müthiş bir ilgi ve alaka var. İlaçlarımız gününde saatinde geliyor, veriliyor. Eksiksiz kapımıza kadar geliyor. Sağlık ocağındaki aile hekimimiz Tuğba Hanım gerçekten çok ilgili. Tüm doktorlarımız tabii ki de öyle ama ya günde 3 defa insan babasını aramıyor. Doktorumuz, başhekimimiz günde 3 defa bizi aradı. Dedi ki böyle böyle nasılsınız, iyi misiniz, ilerleme gerileme var mı? Dedik ki başımız ağrıyor, ona göre bir ilaç gönderdiler kapımıza kadar. Dedik midemiz bulanıyor, ona göre bir ilaç gönderdiler. Bu süreci 6 günü ağır olmak şekilde 10 gün gibi bir süreçte atlattık. Ondan sonra da yasal süreci bekledik.
Evet.
Ve Allah'ın izniyle bu illetten kurtulduk.
Evet, şimdi sağlığınıza kavuştunuz. Herhangi bir şikayet yok elhamdülillah.
Allah'ıma bin şükür.
Elhamdülillah. Şimdi Barış Bey, Kocaeli'nde en az vakanın olduğu yer Kandıra biliyorsunuz.
Evet.
Tabii burada yani Kandıra'da bu, yani Kandıra dışına çıkmış mıydınız yoksa bu size yani nasıl oldu? Bir de o ayrıntıyı anlatırsanız.
Kandıra dışına ben çıkmadım. Çünkü gerçekten bu ara zabıtada gerçekten yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Günde 12 saat, hafta tatilleri yok, izinler iptal. Ki sokağa çıkma yasaklarında veya normal günlerde 65 yaş üzeri ve 20 yaş altına evlere kadar servis yapıyor belediye ekibimiz, vefa ekibimiz, zabıta ekibimiz. Çok yoğun çalışıyoruz, çok yoğun çalışıyorlar. Allah onlardan da bin kere razı olsun. Çok yoğun olduğum için ben bir yere gidemedim. En fazla köyüme gidiyordum. Köyümle ilgileniyordum. Ben 6 tane mahallecikten oluşuyorum. Ki bu da yani haftada birer gün bir tanesine gitsem bir haftamı alıyor. Ben bir divanın muhtarıyım. Ama eşim hastalığa yakalanmadan bir 5 gün 6 gün önce İzmit'e geçmişti. Mecburiyetten, bir hastalık sebebiyle. O geldikten sonra büyük ihtimal hani eşimden bize geçti. Çünkü dışarıda çok dikkat ediyorduk ki kimseye bulaştırmamamız bunu gösteriyor.
Evet. Buradan bizi izleyen değerli konuklarımıza, seyircilerimize ne tür bir mesajın var son olarak?
Ünal Bey, son olarak nasıl bir mesajım var? Hani bu işi gerçekten hafife almasınlar. Hani bunun yaşlısı genci yok. Hani tamam belli bir yaş aralığını gerçekten etkiliyor. Ama gündemde, basında görüyoruz 30 yaşlarında, 32 yaşlarında doktorlar veya normal vatandaşlar vefat ediyor bu hastalıktan, kronik rahatsızlığı olanlar. Hani bu iş hafife alınacak bir iş değil ki ben çok aktif birisiyim, sporla uğraşan birisiyim. Hani Allah'a şükür düzenli sporunu yapan, sağlığına dikkat eden birisiyim. Beni bile bu kadar etkilediyse, bana bu kadar acı çektirdiyse, o eklem ağrısının, o soğuk ter atmanın hani acısını size anlatamam Ünal Bey.
Evet.
Yani uyutmuyor. Kemik sızısı var. 3 gece uyuyamadım ben misal. Ben eşime göre biraz daha hafif geçirdim. Ben 3 gece uyuyamadım.
Yani insan yattığı yerde kemikleri sızlar mı? Kemiğin içi sızlıyor sanki. Bu sırtları insanın, böbrekleri, nefes düzgün alamıyorsunuz. Bizim bir de en büyük tat ve koku alma duyumuz kayboldu. Kokunun, koku alma değerinin veya tat almanın değerini o zaman çok iyi anladık. Hani sağlığımız yerindeyken ya diyoruz ne olacak? Ama koku almak bile o kadar önemliymiş ki biz bu 20 günde bunu anladık. O yüzden şunu diyorum, her şeyin başı önce sağlık. O yüzden dikkat edelim. Bana bir şey olmaz. Ben gencim, ben delikanlıyım. Benim kanım şöyle akıyor, böyle akıyor demeyelim. Çok dikkat edelim. Kendimizi düşünmüyorsak eve, annemize, babamıza, dedemize veya çocuklarımıza bu illeti taşıyabileceğimizi aklımızın bir köşesine koyalım. Ona göre davranalım. Sosyal mesafeyi koruyalım.
Evet.
Maskesiz dışarıya çıkmayalım. Kolluk kuvvetlerimizi de boş yere zora sokmuş olmayalım, sokmayalım.
Evet. Başta siz ve ailenize ve tüm koronavirüsü tedavisi gören hastalarımıza geçmiş olsun diyoruz. Allah şifalar versin inşallah. Bu programa katıldınız, değer kattınız.
Allah razı olsun.
Değerli izleyenlerimize de başınızdan geçen süreci aktardınız. Sizlerden Allah razı olsun. Tekrar geçmiş olsun. Allah hiç kimseye bu hastalığı göstermesin inşallah.
Amin inşallah Ünal Bey. Ben de size buradan çok teşekkür ediyorum ki zaten sizin aktif okuyucularınızdan, takipçilerinizden biriyim biliyorsunuz. Ki Kandıra küçük, şirin bir kasaba, küçük, şirin bir ilçe. Birbirimizi zaten tanıyan insanlarız. Ama burada da şunu söylemeden geçemeyeceğim ki gerçekten Kandıra'ya apayrı bir bakış açısı, apayrı bir güncel, tarafsız bir yorum katıyorsunuz, bir renk katıyorsunuz. Ben de buradan kendi adıma, ailem adına, Kandıram adına, köyüm adına size çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Hayırlı akşamlar olsun.
Hayırlı akşamlar inşallah. Görüşmek üzere.
Evet, değerli Kandıra'nın Sesi takipçileri, bu akşam Kandıra'nın Döngelli Mahalle Muhtarı ve Kandıra Belediye Zabıtası'nda görev yapan Barış Yaşar Bey'le röportaj gerçekleştirdik. Merak edilen soruları kendisine yönelttik. Bu hastalık sürecinde neler yaşadı, belirtileri nelerdi, nasıl bir tedavi izledi ve halkımızın nelere dikkat etmek istediğini bizlerle paylaştı. Barış Yaşar Bey ve ailesine ve tüm koronavirüsüyle mücadele veren vatandaşlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Allah şifalar versin. Farklı bir programda buluşmak umuduyla hayırlı akşamlar diliyorum.